Merhabalar sevgili seyirciler. Bu haftaki konuğumuz Müşerref Pervin Tuba Durgut. Kendisiyle hoş bir sohbet gerçekleştireceğiz. Çünkü Sayın Milletvekilimizin renkli bir kişiliği var. Bunu da tüm çalışmalarında görüyoruz. Hadi başlayalım.
Sanırım o zaman böyle hem hayvanlarla iç içe olmak, hem böyle güzel doğayla baş başa geçen bir çocukluk, hem çevre duyarlılığı hem hayvan sevgisi duygusunu bende geliştirdi diye düşünüyorum. Hem çevreci oldum hem hayvansever oldum. Gelelim sokaktaki canlara. Bir kedi görmüştüm, işte böyle üşüyor. Dedim içimden kaldırımlar, çilekeş yalnızların annesi Necip Fazıl'ın mısrağı geldi aklıma. Bu barınaklar dedikleri yerler gerçekten ölüm kampları, zulüm kampları. Çok imanlı, vakur, cesur, çok asil bir direniş gösteriyor Gazze halkı. Ne kadar muazzam bir çevre katliam yapılıyor orada. Hayata dair her şey katlediliyor. Hani çevre örgütleri? Kadınlar hamile, beş binle yakın kadın doğum yapacak Gazze'de. Hani kadın hakları örgütleri? Hani insan hakları? Hani çocuk hakları örgütleri?
Merhabalar. Öncelikle yayınımızı kabul ettiniz. Çok teşekkür ediyorum Tuba Hanım. Hoş geldiniz.
Ben çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Çok sosyal bir kişiliğiniz var. Bu meclise de yansıyor. Bir gün sizi teröre karşı konuşma yaparken görürken, başka bir gün sigarayla ve diğer bağımlılıkla mücadele ederken, hayvan hakları, Gazze için doktor, sağlık çalışanları ya da çocuklarla basın toplantısı. Bu kadar sosyal olmak nasıl başarıyorsunuz? Anlatır mısınız bize?
Sanırım bu yapıyla ilgili bir şey. Ben çocukken de sosyal sorumluluk duygusu yüksek bir çocuktum. Biraz çocukluğumdan bahsetmek isterim. Çünkü insanın aslında bugünkü kişiliği çocukken şekilleniyor.
Çok doğru.
Benim çocukluğum büyük bir bölüm Şile'de geçti. bin dokuz yüz seksen yılında Ankara'dan tayinimiz Şile'ye çıktı. Ben büyük şehirden Şile'ye geldiğim zaman bir cennet gibi bir sahil kasabasıyla karşılaştım. Böyle doğayla iç içeyiz. altı yaşındayım. Bir taraftan denizin mavisi, bir taraftan ormanın yeşili o zaman bile beni mest ederdi. Böyle çayırlar papatyalarla bezenir. Orada kuzular vardır. İşte komşudan gidip mesela Bakraç'ta süt alırdık. İnek sağar komşu falan. Ahşap güzel evler. Sanırım o zaman böyle hem hayvanlarla iç içe olmak, hem böyle güzel doğayla baş başa geçen bir çocukluk, hem çevre duyarlılığı hem hayvan sevgisi duygusunu bende geliştirdi diye düşünüyorum. Hem çevreci oldum hem hayvansever oldum. Merhametli bir çocuktum, adalet duygusu yüksek bir çocuktum. Öyle hatırlıyorum kendimi. Bunu annemle babamın aslında öğretilerine de borçlu olduğumu düşünüyorum. Adaletli olmak, işte merhametli olmak bizde yükseltilen meziyetlerde, ailede erdem olarak bize e, derc edilmeye çalışılan, öğretilmeye çalışılan meziyetlerdi.
Öğretilen.
İlkokuldan itibaren kampanyacı bir çocuktum, öyle söyleyeyim. Kendi çapımda yardım <laughs> kampanyaları düzenlerdim.
Aa, ne güzel.
Enteresan bir anımı anlatayım size. Lise birde zannediyorum. Akşam bir programdan etkilendim. Akşam böyle doğudaki e, okuldaki çocukların mahrumiyetini işleyen bir program vardı. Bir haber programı. Sabah kalktım, sınıfları dolaşıp böyle konuşmalar yapıyorum. Yardım topluyorum vesaire. Bayağı da para topladım. Sonra müdüre hanım beni çağırdı. Ben bu arada Çamlıca Kız Lisesi mezunuyum. Dedi ki bunu takdir ediyorum ama böyle kafana göre para toplamak falan bunların usulü <laughs> vardır. Böyle bir dünya yok. O zaman realiteyle tabii yüzleştim. Yani demem o ki bu çocukluktan gelen hem öğretiler, hem annenin babanın doğru rol model olması, hem biraz da kova burcu idealizmi var bende. Biz kovalar dünyayı kurtaracağımızı düşünürüz kendi çapımızda.
Evet.
Hatırlıyorum mesela okuldayken öğretmenlerimiz serbest kompozisyon konusu verir, edebiyat hocamız. Herkes işte böyle farklı konular seçer. Ben savaşlar, çocuklar, savaşlarda işte ihlal edilen çocuk hakları, dünya barışı, bu tarz konularda yazardım. Zannediyorum hem kişilikten kaynaklanan hem işte sosyal çevreden, sanki o seksenli yılların o sosyal çevresi de bir farklıydı. Bunlarla birlikte böyle bir kişilik gelişti. Bu benim hem sivil toplumdaki çalışmalarıma yansıdı, hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çalışmalarıma yansıdı. En azından yansıması için uğraştım.
Aslında çocukluğunuzdan başlayan bir yetişmişlik, aileyle birlikte o yönde bir öğreti zinciri tamamen bugünlere taşımış sizi.
Onu düşünüyorum. Hatta size yine bir çocukluk anısı olarak anlatayım. Küçükken böyle ben karınca yuvalarının başında oturup böyle uzun uzun onları gözlemlerdim. Onların o sistemli, telaşlı, disiplinli çalışmaları bir kere beni çok etkilerdi. Ama böyle gövdelerinden büyük şeyler taşırlar ya, işte kibrit kutularından onlara <laughs> kendi çapımda taşıtlar yapar, işte yuvaya götürürdüm. Kendi çapımda yardım ettiğimi düşünüyorum ama tabii realite o değil.
Yardım. Evet.
Yani demem o ki çocukken özellikle böyle çevre, çevrenin güzelliğini idrak ettiğin zaman hayvanlarla bu güzel yakın ilişkiyi, çünkü dediğim gibi kediler, köpekler, evimizde her zaman kedimiz olmuştur bizim. Çok tatlı bir kedim vardı. Çok akıllı bir kediydi. Bizi böyle okul saatlerimizi bilir, karşılar, okula giderken de geçirir. Böyle belli bir noktaya kadar bize yarenlik ederdi, eşlik ederdi ve karşılardı. Bence güzel duyguların gelişmesine sebep oldu diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle öyle gözüküyor. Peki Müşerref Pervin Tuba Durgut günlük hayatında neler yapar, nasıl bir insandır, en çok ne yapmayı sever mesela?
Günlük hayatımda sade yaşamayı seven bir insanım. Böyle şatafatlı ortamlar, kalabalık, gürültülü eğlenceler benim ruhuma çok hitap etmez. Arkadaşlarımla, sevdiklerimle, ailemle özellikle zaman geçirmeyi çok severim. Böyle gülmeyi, güldürmeyi de severim. Mizah anlayışı olan arkadaşlarım vardır. Ta eskilerden beri biriktirdiğimiz dostlar. Onlarla böyle muhabbet etmeyi severim. Doğayla vakit geçirmeyi, doğayla baş başa sevdiklerimle birlikte vakit geçirmeyi severim ama her zaman böyle sade, sakin, sükunetin hakim olduğu ortamlar beni daha çok açar.
Yani biraz böyle Ev ortamları, deniz kenarları, tamamen ne kadar hareketli bir sosyal bir yapınız olsa da günlük yaşamınızda sakinliği seçen bir yapınız olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz o zaman.
Evet. Aynen öyle. Aslında biraz kişilik olarak içe dönük bir kişiliğim ama hem milletvekilinin verdiği sorumluluklar hem de bu sosyal sorumluluk duygusunun güçlü bir motivasyonuyla ister istemez sosyalleşiyorsun. Bir şeyler için koşturuyorsun. Hele bende de biraz asi de bir ruh vardır. Biraz aktivist ruhu da vardır. Dolayısıyla dışarıda çok fazla zaman geçirebiliyorsun. Ama böyle eve gitmek, çocuklarla bazen tek başına zaman geçirmek, sakin sakin bunlar beni çok dinlendirir. Çok severim yani.
Sizi harekete geçiren duygular var o zaman.
Evet, o aktivist <laughs> ruh, o nasıl derler, e, haksızlığa karşı baş kaldıran ruh dışarıda olmayı gerektiriyor.
Haksızlığa karşı, yani haksızlığa karşı sizi hareket getir- geçiren ruh normal yaşantıya geçtiğinde sakinleşiyor.
Sanırım öyle ya da sakinleşme o anda, o anda bir ihtiyaç belki de.
Evet, belki de.
Bir arınma. Hı hı.
Belki de. Peki hangi şairleri seversiniz ya da bir şairin bir mısrası sizi en çok etkileyen ya da sizi anlatan bir mısra var mıdır?
Çok sevdiğim birçok şair var. Yahya Kemal'i çok severim. Ahmet Haşim'i çok severim. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın çok sevdiğim şiirleri vardır. Orhan Veli Kanık severim. Nazım Hikmet severim. Necip Fazıl Kısakürek çok severim. Ama Mehmet Akif Ersoy'u da çok çok severim. Mehmet Akif Ersoy'u böyle herkes aslında dindar kimliğinden dolayı biraz muhafazakar biri olarak kafalardaki imajı odur ama onun Safahat'ını okuduğunuz zaman aslında ne kadar ilerici bir insan olduğunu görüyorsunuz. Kadın konusunda mesela işte sarhoş eşinden dayak yiyen kadını işte onun çilesini anlatıyor ya da toplumsal işte çürümeyi, fakirliği, fakirliğin getirdiği işte sıkıntıları. Yani böyle hep e, toplumu ileriye taşımak gibi bir derdi var ve Batı'nın işte bu teknolojisini, fennini almak gibi bir ideali ama aynı zamanda kültürü korumanın değerini anlatan şiirleri vardır. Çok severim. Fakat beni böyle tarif eden ki bir sürü baş eseri vardır. İstiklal Marşı muhteşem bir eserdir ya da Çanakkale Şehitleri muhteşem bir şiirdir ama bir mısra beni tanımlayan bir mısra var mı derseniz Mehmet Akif Ersoy'dan adam aldırma da geç diyemem aldırırım.
Tabii.
Sanki <laughs> ben beni çok anlatan bir mısradır. Böyle biraz belki ondan çok daha sanatlı, çok daha böyle güzel mısraları elbette ki vardır ama beni çok etkileyen bir mısradır o. Onu söyleyebilirim.
Değil mi? Aslında aldırıp geçmek gerekir ama.
Aldırmadan gitmemek lazım. Çünkü insan olmanın omuzlarımıza yüklediği bir sorumluluk var. Böyle aldırmadan geçince işte insanlık bir sürü problemlerle yüzleşiyor. Ne bileyim bir sürü sosyal problem birikiyor, çevre problemleri birikiyor. Biraz aldırmak gerekiyor.
Biraz gündeme girelim. Terörle önemli düzeyde ülke olarak mücadele veriyoruz.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan gündemimizde operasyonları genişletmek var demişti. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, ülkemizde bir süredir devam eden terörü kaynağında yok etmek gibi bir strateji devam ediyor. Başarıyla devam ediyor. Çünkü hemen yanı başımızda Batı'nın böyle besleyip semirttiği terör odaklarına müsamaha göstermek gibi bir şey söz konusu olamaz. Bu başarıyla devam eden operasyonların neticesinde de orada bir terör devleti kurma sevdasında olanlar tabii çok büyük hayal kırıklıklarına uğrayıp daha da düşmanlaşıyorlar ve ülkemizin varlığına, birliğine, işte huzuruna kasteden çeşitli başka girişimleri de oluyor. Son zamanlarda yoğunlaştı biliyorsunuz. Fakat Türkiye hem Suriye'de hem Irak'ta devam eden sınır ötesi operasyonlarla bu planları yok etmeye ve terör sorununu tamamen bertaraf etmeye kararlıdır. Bizim için ülkemizin varlığı, birliği ve devletimizin bekası esastır. Elbette ki Cumhurbaşkanımız da bu açıklamasıyla buna işaret etmiştir. Biz de bütün kalbimizle destekliyoruz.
Sigara ve diğer bağımlılıklarla mücadelede ne kadar kararlı olduğunuzu biliyoruz. Neler söylersiniz?
Ülkemizde her yıl yüz yirmi bin vatandaşımız, yeryüzünde de sekiz nokta yedi milyon insanın ölümünden sorumlu bir sigara endüstrisi var. Çok kirli bir endüstri. Bizim kavgamız da, mücadelemiz de sigara endüstrisiyle. Sigara içenlerle bir derdimiz yok. Çünkü sigara içenler işte bu sigara endüstrisinin sattığı ürünlerden dolayı çok önemli bir bağımlılıkla mücadele ediyor. Elbette ki biz çalışmalarımızla onların da sigarayı bırakması için yardımcı olmaya çalışıyoruz ve kapalı alanlarda sigara içmeyenlerin haklarına riayet etmelerini önemsiyoruz. Bunlara yönelik kampanyalar da yapıyoruz ama asıl derdimiz bu çok uluslu sigara şirketleriyle. Çok uluslu sigara şirketleri gerçekten korkunç bir sömürü sistemi. Yani mesela ben bir çevreci olarak da sigarayla mücadele etmem gerekir ve gençlere de buradan sesleniyorum. Çünkü dünyada en büyük çevre sorunları, hele ki bu küresel iklim değişikliğinin gündemde olduğu bir dönemde bunu çok tetikleyen ve sigara endüstrisinin bir sürü faaliyeti var. Mesela Afrika gibi ülkelerde ya da Asya'da geri kalmış fakir pek çok ülkede tütün tarımı yapmak için alanlar açmak üzere hektarlarca ormanı yok ediyorlar veya tütünü tütsülemek için yine kilolarca, hektarlarca ağaç kesiliyor ve işte tütsülemek amacıyla kullanılıyor. Ve yine üç aylık kısa bir dönemde bile on dört kere ilaçlama gerektiren bir tarım, tütün tarımı. Ne yapıyor? İşte oradaki su kaynaklarını toprağa zehirliyor. Oysa ki bir Afrika'da düşünsenize toprak ne kadar kıymetli. Mesela Afrika'da tütün tarımı yerine normal gıda tarımı yapılsa yirmi milyon insana yetecek kadar gıda üretileceğini biliyor muydunuz? Ne kadar muazzam bir sayı değil mi? Yani dünyadaki yirmi sekiz milyon aç nüfus sayısı sekiz milyona düşecek.
Kesinlikle.
Çünkü faydalı bir tarımla uğraşılmış olacak. Yani bütün bu nedenler bu sömürü sistemine karşı çıkmak için hem insanları sevdiğimiz için hem ülkemizi sevdiğimiz için hem çevreyi sevdiğimiz için elbette sigarayla mücadele ediyoruz. Bunun yanında tabii ki diğer uyuşturucu maddelerle çok mücadelede çok çok önemli bir halk sağlığı sorunu. İnsanların hayatlarını çalan korkunç bir halk sağlığı sorunu. Bununla da mücadele elbette ki kişisel, çevresel, sosyal bütün risk faktörlerine müdahaleyi gerektiren çalışmaları gerektiriyor. Bunlara devam ediyoruz. Bunlar bizim elbette ki vazifemiz. Yalnız şunu da söylemek isterim. Bazen çünkü biz sigarayla mücadele edilince diyor, diyorlar ki ya uyuşturucu daha önemli. Ama şunu mutlaka hepimizin bilmesi gerekiyor. Bir kere sigara yüzünden yüz yirmi bin vatandaşımız her sene hayatını kaybediyor. Bu olağanüstü bir sayı ve milyarlarca dolar paramız sigaradan mütevellit hastalıkların tedavisi için harcanıyor. Yani devletimiz vatandaşını tedavi ederken çok fazla kaynak aktarmak zorunda ve insan kaynağı kaybediyoruz. Bunlar çok büyük trajediler. Ama şöyle de bir realite var. Sigara içen herkes uyuşturucu kullanmaz. Ama uyuşturucu kullanan herkese baktığımız zaman yüzde doksan dokuz oranında sigarayla başladıklarını görürüz. Yani bu uyuşturucu apartmanının kapısı sigara, ilk adımı sigara. Dolayısıyla bütüncül bir yaklaşımla hem sigara gibi uyuşturucular, legal uyuşturucu diyorum ben onlara, hem de illegal uyuşturucularla mücadele çok önem arz ediyor.
Tuba Hanım, hayvan hakları denilince ilk akla gelen siyasilerdensiniz. Ülkemizde onlar için sizce ne yapılmalı?
Hayvan hakları konusuna da bütüncül yaklaşılması gerektiğini düşünüyorum. Benim aklıma hayvan hakları deyince sadece sokak hayvanları gelmiyor. Bir de endüstriyel hayvancılık boyutu var bu meselenin. Mesela düşünün işte tavuk, endüstriyel tavukçuluk. Görüyoruz ki işte istif ediliyor. Daha civcivken yumurtadan çıktıktan işte bizim <laughs> soframıza gelene kadar hayvanlar bir kere güneş yüzü görmeden, bir kere e, çimende eşelenmeden korkunç bir hayat döngüsünün içine sokuluyor ve hiç de insani olmayan koşullarda kesiliyor. Bununla üretilen her neyse bence bu bir gıda değil ve bundan bir şifa sadır olacağını da gerçekten düşünmüyorum. Büyükbaş hayvanların da başka bir çileleri var.
Tabii.
Yani görüyoruz işte transferleri gemiyle getirilirken üst üste hayvanlar pislik içinde ya da süt endüstrisinde görüyoruz ki mesela buzağı doğar doğmaz annesinden ayrılıyor.
Yazık.
Halbuki o anne onu dokuz ay karnında taşıdı, zor bir doğumla dünyaya getirdi.
Tabii.
Yavrusunu koklayamadan alınıyor ve onların da duyguları olduğu için depresyona giriyorlar, günlerce arkasından ağlıyorlar. Bunlar beni çok yaralıyor. Dolayısıyla hayvan haklarına baktığımız zaman bir kere bunu göz önünde bulundurmalıyız. Yaban hayatının, hayvanların haklarının da öneminin farkında olmalıyız. Onlara yönelik de onların yaşam alanlarını yok ediyoruz. İşte e, kirlilikle, oluşturduğumuz kirlilikle, küresel ısınmayla birçok tür yok olmaya başladı. Düşünsenize kutuplarda Ayılar <laughs> mesela yok olmaya, onların yaşam alanları yok olmaya başladı.
Evet, evet.
Gelelim sokaktaki canlara. Bir kedi görmüştüm, işte böyle üşüyor. Dedim içimden kaldırımlar, çilekeş yalnızların annesi Necip Fazıl'ın mısrağı geldi aklıma. Gerçekten de sokak hayvanların çilesi ayrı bir çile. Hiç kimse istemez ki sokaklarda hayvanlar olsun, işte sokak köpekleri ya da kedileri. Çünkü onlar evcil hayvanlar ve insana bağımlılar ve keşke hepsinin sahibi olsa. Fakat var, değil mi? Son resmi rakama göre iki nokta sekiz milyon sokak hayvanı, köpek en azından mevcut. Fakat bu realitenin sorumlusu onlar değil. Bu realite insanoğlunun umursamazlığı ve ihmalleri neticesinde oluşmuş bir realite. Oysa ki idrak sahibi olan insan, idrak sahibi insanoğlunun sorumsuzluğunun ve ihmalkarlığının bedellerini idrak sahibi olmayan sokak hayvanlarına ödetmek gibi bir çözüm asla olamaz. Peki ne yapmalıyız? Bir kere her şeyden önce kısırlaştırmayla popülasyonu derhal kontrol altına almalıyız. Kısırlaştırma devam ederken sadece şehirleri kapsamamalı. Kırsalda çok büyük bir oranda köpek üretimi var ve bu üretilen on, işte doğan on hayvandan sekizi çöpe atılıyor, ıssız atılıyor, iki tanesine bakıyorlar. İşte merdiven altı üretim var ve işte köpek dövüşlikleri falan yasal olmasa da maalesef devam ediyor. Buna kesinlikle hiç müsamaha edilmemeli, kesinlikle yasaklanmalı ve sıkı bir denetim olmalı. Aksi takdirde, yani yoksa siz ne kadar da barınaklara tıksanız, itlaf da etseniz o kırsalda üretim devam ettikçe bu ölüm döngüsü de devam edecek demektir. Bir de şu olmalı, yani bizim sokakta mahallenin tanıdığı, bildiği, adını bildiği, hatta gözü damlasına kadar damlattığı köpekler var. Mahallenin bir canı olmuş o. Onlar zaten sosyalleşmiş. Onlar kısırlaştırıldıktan sonra, aşılandıktan sonra yerinde yaşamaya devam etmeli. Fakat insanoğlunun yine işte böyle üreterek ıssız attığı, bazı belediyelerin ormana attığı ve orada işte yazın sıcağında, kışın soğuğunda çile çeken, işte yaşama tutunmak için çeteleşen ve maalesef agresifleşen bir köpek sorunumuz var, değil mi? Bunların ise gönüllülerle işbirliği içinde, gönüllülerle işbirliği konusunu kesinlikle altı çizilmeli.
Rehabilite edilmeli.
Çünkü gönüllülerle işbirliği olmayınca o işten pek hayır gelmiyor. Güvenli alanlarda onlar rehabilite edilmeli ve güvenli alanlarda kısırlaştırılarak bakımları devam etmeli. Sahiplendirme kampanyaları son derece önemli. Şunu da özellikle söylemek istiyorum. Şu anda bir sorun var ama bu sorun kanundan dolayı değil. Kanunun uygulanmamasından dolayı bir e, sorun yaşıyoruz. Neden? Kanun sürekli kısırlaştırmayı emrediyor. Oysa ki bakıyoruz belediyeler kısırlaştırma kapasitesinin onda birini ya kullanmış ya kullanmamış. Sürekli popülasyon artınca da tabii ki sorunlar devam ediyor. Bir de şunu da açıkça söylemek istiyorum. Bu barınaklar dedikleri yerler hiç lamı cimi yok.
Ölüm kampları.
Gerçekten Ölüm kampları, zulüm kampları, birkaç tane istisna olabilir. Fakat gönüllülerin yaptığı, gönüllülerin aldığı inisiyatifler var. Mesela Susuz'da Mutlu Patiler ya da Ankara'da Patiliköy. Hem hayvanlar güvenli ve mutlu bir hayat sürüyor onların merhametleri ve şefkatli işte projeleriyle. Bu yüzden gönüllülerle işbirliği son derece önem arz ediyor. Bu sorunu biz oluşturduysak bu sorunu çözmek bize düşüyor. Bu konudaki benim tavrım, fikrim net. Zaten o hayvanları diyelim ki itlaf ettik şehirdekileri. Bu ıssızdakiler inecek ve o döngü devam edecek. Öyle bir çünkü bir boşluk kabul etmiyor. Yani biz de kolayına kaçıp hani bu sokaktaki işte uysal hayvanları toplaması kolay. Hayvancağız çünkü kuyruğunu sallaya sallaya geliyor. Dolayısıyla bu kesinlikle bir çözüm değil. Ne yapmamız gerekir? Aslında tek cümleyle söylemek gerekirse özümüze dönmeliyiz. Medeniyetimize dönmeliyiz. İnancımıza dönmeliyiz. Çünkü bizim medeniyetimizde bakıyoruz ki işte yük hayvanlarının çalışma saatlerini bile fermanla düzenlemiş. Çok enteresan top mermisi çeken işte büyükbaş hayvanları emekliye sevk etmiş. Düşünsenize onlara ne kadar böyle bir ihtimam gösteriliyor.
Tabii.
Kuş hastaneleri açmış. Böyle bir medeniyetin evlatları olarak neyi kaybettiğimizi hatırlarsak sorunu da çözeceğimize inanıyorum.
Ne yazık ki hayvanlara düşmanlık adı altında bir oluşum türedi. Hayvanlar üzerinden ülkemizi karıştırmak istiyorlar bir nevi. Bunlarla ilgili söyleyecekleriniz ne olur?
Evet, böyle etrafa küfürler eden, küfürle yetinmeyip tehditler savuran, bireysel silahlanma çağrıları yapacak kadar haddini aşan, baktığınız zaman da eskiye dönük biraz, baktığınız zaman da böyle girift, kirli, karanlık ilişkiler de tespit ettiğiniz ne idüğü belirsiz bazı oluşumlar maalesef türedi. Fakat bunlara bir bakıyoruz ki meseleye böyle e, sorunu çözmek değil de toplumsal fay hatlarını tetiklemek üzere e, müdahil oluyorlar. Bakıyoruz ki işte küfür ve hakaret etmeden iletişim kurma becerileri yok. Bu insanları elbette ki hem yargıya hem araştırılması için girift ilişkileri devlete, İçişleri Bakanlığı'na havale etmek gerekiyor. Fakat bunun dışında yine sokakta hayvan olmaz diyen, fakat aklı selimle konuşan, meseleye saygıyla yaklaşan, saygılı iletişim kuran ve sorunun gerçekten samimi olarak çözülmesini isteyen her kim olursa olsun herkesle konuşulabilir. Çünkü gerçekten fikirlerin çatışmasıyla çözümlere ulaşırız. Onlarla her zaman konuşulmalı, her zaman istişareye açık olmalıyız ama bu karanlık yapılarla fazla muhatap olmayı ben şahsen kendi adıma çok doğru görmüyorum. Bunu açıkça söylemek isterim.
Kanayan yaramız Gazze, bir anne yüreğinde Gazze desem ne söylersiniz?
Gerçekten de kanayan yaramız Gazze. Ben şahsen insanlığımdan utanıyorum. Çünkü orada o kadar korkunç acılar çekilirken Biz bir şekilde duygularımızı dondurup normal hayata devam ediyoruz. Halbuki bakıyorsun her bir hadise, her bir olay bir film olacak kadar, onlarca kitap yazacak kadar böyle hazin hikayeler var ama biz ne yazık ki yani kalp acısıyla sadece seyredebiliyoruz, dua ediyoruz. Elimizden geldiği kadar ülkemiz bu konuda ve Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çok sağlam bir duruş sergilese de trajediler devam ediyor. İsrail hiçbir savaş hukukunu dikkate almıyor. Hastaneleri dahi, okullar, hastaneler bombalandı. On binlerce çocuk, bebek, kadın, yaşlı, doktor katledildi. Çocuklar okulsuz kaldı. Yani fakat bakıyorsunuz her yaştan Gazze'liye bakıyorum ben hatta. Küçük çocuktan işte bugün mesela son anda bir yemek bulmuş bir çocuk işte elhamdülillah diyebiliyor. Yani o imanı, o tavrı, o vakarı görünce gerçekten çok da ders çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Çok imanlı, vakur, cesur, çok asil bir direniş gösteriyor Gazze halkı. Buradan çıkaracağımız çok çok ders var. Fakat şunu da görüyoruz ki bu kadın haklarıymış, insan haklarıymış, savaş hukukuymuş. Hepsinin altı ne kadar boşmuş. Ne kadar Batı'nın işine gelince olan şeylermiş. Hatta çevre, ne kadar muazzam bir çevre katliam yapılıyor orada. Hayata dair her şey katlediliyor. Hani çevre örgütleri? Kadınlar hamile, beş binle yakın kadın doğum yapacak Gazze'de. Hani kadın hakları örgütleri? Hani insan hakları? Hani çocuk hakları örgütleri? Evet var. Dünyada da büyük bir e, haykırış, bir e, isyan var tabii. İyi insanlar tabii ki destekliyor.
Bir yudum su, bir dilim ekmeğe kadar hak.
Evet. Su vermediler ya. Su kadar yaşamsal, insani bir şeyi bile kestiler. Fakat kurumsal düzeyde işte bir sistemin çöktüğünü, hani Cumhurbaşkanımız diyor ya dünya beşten büyüktür diye. Dünyada şu anda bir sistemin olmadığını, bir güvenlik sistemi olmadığını, bir insan hakları sistemi olmadığını ne yazık ki çok acıyla müşahede ettik. Ve gerçekten kanayan yaramız. İnşallah o kardeşlerimize de en yakın zamanda zafere ulaşmalarını diliyorum, dua ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bu arada tişörtünüzde çok güzel bir fotoğraf görüyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok yakışmış.
Evet, sizin için köpek motifi olan bir tişörtü <laughs> özellikle tercih ettim.
Ay, çok sağ olun, çok naziksiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hakikaten böyle sürekli gözüme çarptı. Çok yakışmış size de.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Çok naziksiniz. Sevgili seyirciler, bu haftaki konuğumuz AK Parti Milletvekili Müşerref Pervin Tuba Durgut'tu. Hoş bir sohbet gerçekleştireceğiz dedik. Gerçekleştirdik. Hayvan haklarından tutun da siyasete kadar birçok konuyu konuştuk. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.